Sazlıklar arasında genç bir aile bir çift fedakar ebeveyn tarafından yetiştiriliyor. Bu saz kamışçını çok eski bir hasım tarafından gözetlendiğinden bir haber kuluçkaya yatıyor. Bir guguk kuşu. Konu ailelerini büyütmeye gelince guguk kuşları kolay yolu seçiyorlar. Yumurtalarını diğer kuşların yuvalarında yumurtluyorlar. Zor işi onlara bırakıyorlar. Anne babanın ikisinin birden ayrıldığı zamanı beklemek saatler sürebilir. Dişi guguk kuşu beklerken bir yandan da varır varmaz şaşırtıcı bir hızla yumurtlayabilmek için kendi yumurtalarını hazırlıyor. İlk olarak yuvadaki var olan yumurtaların birinden kurtuluyor ve sonra da saz kamışçının yumurtasının mükemmel bir kopyasını onun yerine koyuyor. 10 saniye içinde dişi guguk kuşu ortadan kayboluyor. Bizim gözümüzle bakınca bu yumurta biraz daha büyük. Ancak saz kamışçınları o kadar zeki değil. Bu dolandırıcılıktan habersiz olan dişi kuluçkaya yatmayı sürdürüyor. Guguk kuşu yumurtaları genelde ev sahibinin yumurtalarından bir gün evvel civciv çıkarıyor. Bu belki de guguk kuşlarının en olağanüstü uyumuna zemin hazırlıyor. Yumurtadan çıktıktan 8 saat sonra guguk kuşu yavrusu içgüdüsel olarak diğer yumurtaları yuvadan atıyor. Henüz kör ve tüysüz olmasına rağmen yumurtalarla yuvanın kenarına kadar boğuşuyor. Artık bu yavru yuvanın tek sakini ve saz kamışçını tüm dikkatini ona verecek. Genç guguk kuşu hayret verici bir hızla büyüyor. 4 günlükken yetişkin bir kamışçınıyla aynı ağırlıkta ve getirilen her şeyi yiyor. Bakıcı anne babasına benzemese de saz kamışçını bu devasa yabancı gözdesini besleme konusundaki içgüdüsüne karşı koyamıyor. Dişi kamışçını yavru guguk kuşunun kızıl gagasından çıkan çağrılara istemsiz bir şekilde karşılık veriyor. Aslında yavruya o kadar iyi bakıyor ki bu kocaman yavru 3 hafta sonra ebeveynlerinin 4 katı ağırlığa ulaşıyor. Yavru her şeye rağmen onu beslemeyi sürdüren annesini kelimenin tam anlamıyla gölgede bırakıyor. Guguk kuşu en başarılı yuva işgalcilerinden birisi ve bu şekilde bir mevsimde 25 kez yavrulayabiliyor. Her şeyden habersiz zavallı saz kamışçınları düpedüz kandırıldı. Kendilerine ait 3 yavrunun hepsini kaybettiler ve tek bir asalak evlat yetişti.